Betaflight dört nokta beş video serisine tekrar hoş geldiniz. Bu seride Betaflight'ın bütün detaylarını tek tek inceliyoruz ve bundan sonra kimseye ihtiyacınız kalmadan kendi ayarlarınızı canınız nasıl isterse yapabilirsiniz. Eğer bu videodan başladıysanız diğer videolara da aşağı koyduğum playlist linkinden bakmanızı öneriyorum. Bu videoda çok konuşacağız, o yüzden hemen başlayalım. Başlamadan önce kumanda üzerindeki switchlere komutlar atamamız lazım. Çünkü kumanda size geldiğinde hangi switch hangi channel'a bağlı bilmiyor. Daha doğrusu bir bağlantısı yok. Önce bunları bağlamak lazım. Ama daha da öncesinde neyi nereye bağlayacağımızı planlamamız lazım. Bu atamaların nasıl yapıldığını videonun sonuna doğru göstereceğim. Çünkü önce neleri atayabileceğimize bakmamız lazım ki hangi komutu hangi tuşa koymak isteyeceğinize, kumandayı tutuş tarzınıza, sürüş tarzınıza göre siz kendiniz belirleyin. İlk sırada Arm var. Motorların çalışması ve durdurulması anlamını taşır. Olmazsa olmaz modumuzdur. Sonrasında Angle mod ve Horizon mod var. Ne işe yaradığını bilmeyenler için anlatayım. Şimdi bildiğiniz üzere D J I'nin dronlarında normal bu şekilde stabil bir şekilde duruyor. Öne doğru eğdiğinizde stick'i öne doğru gidiyor ve stick'i bıraktığınız anda tekrardan eski haline geri dönüyor. Angle modda tam olarak bu işe yarar. Normalde F P V dronlar fabrika çıkışından acro moddadır, akrobatik moddadır yani. Ama Angle modu açtığınızda drone'u diyelim ön tarafa doğru ittiniz stick'i, drone öne doğru gitti ya da arkaya doğru gitti fark etmez. Stick'i bıraktığınız anda olduğu yerde durur. Yani bir nevi D J I tarzı bir, e, hareket moduna geçer. Diğer seçeneğimiz de Horizon mod. Şimdi hem akro yapmak isteyip de hem de yeni öğrenenler için çıkmış bir mod olarak düşünebiliriz bunu. Normalde stick'i sağa sola ittiğinizde aynı angle moddaki gibi sağa ya da sola yapar. Ama stick'i sonuna kadar ittirdiğiniz zaman takla atıp yani bir nevi kısmi akro moda geçip sonra tekrardan angle moda, yani stick'i bıraktığınızda tekrardan angle moda geri döner. Sırada en çok kullanılan Beeper modu var. Bu modda olur da dağlık bir yerde drone düşerse ya da bazen çok çayır çimen bir yerde bile nereye indiğimizi bulamayabiliriz. Bu gibi durumlarda E S C'ler ses çıkarsın diye yaratılan bir mod. Fazlasıyla işe yarıyor. Mutlaka bir switch'i buna ayırın. Flip Over After Crash modu, namı değer Turtle mod. Motorlara herhangi bir şey takılmadıysa, yani motorlar çalıştığında cihaza zarar veremeyeceğiniz bir durumda drone ters dönerse drone'un doğrulup diğer tarafa doğru dönmesini sağlayan mod. Bu modu açtığınızda motorlardan sadece ikisi çalışır ve ters çalışır. Çünkü bataryadan sebep çok büyük bir ihtimalle diğer iki tanesi yerle temas ediyordur. Onların zarar görmemesi gerekiyor ve istediğimiz hız da terse bir hız olduğu için ters yönde hareket edip cihazı döndürmemizi sağlar. Bunlar benim her drone'a kesinlikle atadığım switchler ama daha kullanabileceğiniz birçok switch var. İlk olarak Head Free ve Head Adjust'tan başlayalım. Şimdi diyelim siz drone'u kullanıyorsunuz. Drone'un ön tarafı bu taraf. Kamerayı görebilirsiniz zaten burada.
Gidiyorsunuz gidiyorsunuz, hiç problem yok. Eğer angle moddaysanız drone'u kendinize çevirdiğinizde sizin sticklerde sol yaptığınızda drone sola değil sağa gider. Sağ yaptığınızda sola gider. Çünkü hani haliyle size doğru dönük olduğu için. Bununla alakalı bir hikayem var. Onu anlatayım. Bir tane e, kuzenimiz var. Küçük bir kuzen. Gözlüğü takmak istedi. Gözlüğü ona verdim. Drone'u gönderdim. Yeni başlamıştım o zamanlar. Drone'u kendime döndürdüm. Drone'un sağa gitmesini istiyordum. Sticklerden sağa doğru yaptım ve drone haliyle bana doğru dönük olduğu için drone sola gitmeye başladı. Drone sola gitmeye başladıkça ben daha çok sola yaptım. O sırada direğe çarpmışım. İşte bu head free, siz drone'u hangi tarafa döndürürseniz döndürün, o her zaman sizin doğrultunuzda hareket ediyormuş gibi hareket ediyor. Yani kendinize döndürüp ileriye doğru bastırdığınızda pitch forward yapmayacak, pitch backward yapacak. Aslında ters çalışıyor ama istediğiniz şey olacak. Bu diğer adjustment modu da siz bu modu herhangi bir stick'e atıp o stick'i çalıştırırsanız eğer o anki yönünü karşısı kabul edip hayatına devam edecek. Yani bilmiyorum çok kullanır mısınız? Fazlaca kafa karıştırıyor. Bence hiç açmayın bunları. Diğer modumuz Failsafe mod. Failsafe modda şöyle bir şey söyleyebiliriz. Biliyorsunuz dronlarda G P S Rescue diye bir şey var. Ee, çok stabil çalıştığı söylenemez ama diyelim drone ileri gitti ve sinyaliniz kesildi. G P S Rescue ile home point'e, yani sizin bataryayı takıp da home point olarak işaretlediğiniz yere geri dönüyor. Doğru çalışıyor mu diye merak ediyorsanız eğer herhangi bir switch'e bu failsafe modunu atayıp o switch'i çalıştırıp sanki bir G P S Rescue moduna girmiş gibi davranabilirsiniz. İsteyen kumandayı kapatıp da bunu yapabilir ama olası bir saçmalama durumunda drone'un tekrardan kontrolü ele alabilmeniz için kumandanın bir beş saniye açılma süresi olacak. Bu durumda hoşlanmadığınız sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. O S D Disable ekrandaki yazıları yok etmek için bir switch. Bu özelliği aktive edip ekrandakileri geçici olarak silebilirsiniz veya switch yardımıyla eski haline getirebilirsiniz tabii ki. Telemetri dediğimiz şeyi bu mod sekmesinde anlatmıştık. Cihaz bilgilerini kumandaya aktarılmasından ibaret. Neden bunu kapatmak istersiniz o konuda emin değilim. Açık kalması yararınıza olur. Serinin başında bu kara kutu olarak çevirebileceğimiz uçuş verilerini kaydeden mekanizmadan bahsetmiştik. Bu switch bunun kaydedilmeye başlaması ve durması işlemini yapar. Normalde bu kayıt motorları çalıştırdığınız anda başlar ama bu switch yardımıyla da aç kapa yapabilirsiniz. E zaten kaydediyormuş, hep açık kalsın diyebilirsiniz. Modern cihazlarda sadece on altı gigabayt hafıza var ve çok kolay doluyor. Tabi bazı kontrol ünitelerine S D kart takabiliyorsunuz. Hatta boşta U A R T varsa S D kart çipleri var. Bunlardan da alıp takabilirsiniz. Bu çiplerden takarsanız da kaydı o S D kart slotuna taktığınız S D karta kaydedecektir. Ama şimdilik biz klasik on altı megabayt yer varmış gibi konuşalım. Bu atayacağınız switch ile P I D falan yapacaksanız havalanma ve yere inme bölümlerini bilgisayar üzerinden kırpmak yerine switch ile bu işlemlerden kurtulup bu on altı megabaytlık yeri daha verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. F P V Angle Mix, hiç konuşmaya bile gerek yok, geçelim. Black Box Erase. Büyük bir ihtimal her zaman Betaflight'ı Black Box üzerinden sileceksiniz ama burada da kullanabileceğiniz böyle bir seçenek var tabii ki. Sonraki seçeneklerden kamera kontrol bir iki üç sadece kamerada Runcam kullananlar için geçerli.
Diyelim ki Runcam kullanıyorsunuz ve Ports bölümüne geldiniz. V T X bölümünü Runcam yaptınız. Tekrar modlara geldiğimizde gördüğünüz gibi burası kamera Wi-Fi, Power, Change olarak güncellendi. Runcam hibrit gibi bir Runcam kamera kullanıyorsanız bu seçenekleri bir switch'e atayıp kameranızı buradan kullanabilirsiniz. Prearm, eğer prearm seçeneğini bir switch'e atarsanız arm yapmak için mutlaka o switch'in açık olması gerekir. Bir çeşit kontrol mekanizması da diyebiliriz. Çünkü diyelim eliniz arm switch'e çarptı ve bir anda hiç istemediğiniz bir durumda ciddi sıkıntılı sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Bu prearm switch'ini kurduğunuzda, ki kurulumlara birazdan geleceğiz, yanlışlıkla drone'u çalıştıramazsınız. Eğer her ikisine de aynı anda çarptıysanız ona diyecek söz yok tabi. Şaka bir yana kesinlikle kullanılması gereken bir mekanizma. Çünkü özellikle kumanda boynunuza asılıysa kesinlikle bir gün başınıza gelecektir. Fakat ben bunu böyle yapmıyorum. Prearm kullanıp kalabalık yapmak yerine altın bir kuralım var. Throttle yani gaz her zaman ortada bir yerde durur. Asla kalkış haricinde aşağı indirmem. Bu da throttle uyarısı verip motorların çalışmasını engelleyeceği için teoride aslında aynı şeydir. Kesinlikle bunu alışkanlık haline getirmenizi tavsiye ederim. V T X Pit Mode, diyelim arkadaşlarınızla beraber uçacaksınız. Ben V T X gücü fulllemişim, senin de görüntüne müdahale ediyorum. Sonra senin görüntün gidiyor. Sen de o an bir şey söylemiyorsun ama eve gidince ağzına ne gelse söylüyorsun. Bu gibi durumlar yaşamamak için T B S firmasının çıkardığı Pit Mode diye bir şey var. Bu modda V T X çok düşük voltajda çalışır ki arkadaşlarınız size sövmesin diye. Paralyze Mode. Eğer bunu aktive ederseniz drone tamamen kendini kapatır. Bir daha asla iletişim kuramazsınız. Ta ki bataryayı tak çıkar yapana kadar. Ne alaka, bunu neden kullanabiliriz dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız da. Ama bazı yarışlarda takım yarışçıları birden çok drone kullanırlar. Ve diyelim bir yere çarptınız ve hemen yeni drone'a geçmek istediniz. Öncekini paralize edip hemen hızlıca diğerine geçebilirsiniz. V T X Control Disable. Bu Runcam kullanıcılarının kamera kontrollerini anlatmıştık ya, onunla alakalı ama o kadar kullanılacak bir şey değil, geçebiliriz yani. Launch Control yarışçıların kullandığı mod. Belki dikkat etmişsinizdir, yarışçılar böyle hafif açılı bir şekilde kalkış yaparlar. Bu mod ile bunu yapabilirsiniz. Önce drone'un motorları çalıştırılır, sonra bu launch mod açılır ve pitch hafifçe ileri itilir. Daha sonra stick bırakılsa bile launch control açık olduğu için drone o şekilde kalacaktır. Start verildiğinde direkt gazla çıkış yapabilirsiniz. Stick Control Disable, şimdi Betaflight'ta bazı kısa yollar var. En çok kullanılan Betaflight arayüzüne erişim. Sol stick sola, sağ stick yukarı. Böylece rate'lerinizi ya da P I D ayarlamalarınızı buradan yapabilirsiniz. Stick Control Disable seçeneği de bu komutların yanlışlıkla çalışmasını engeller. Yanlışlıkla komut girmek fazlasıyla zor olduğu için bu seçeneği kullanacağınızı düşünmüyorum. Beeper Mute. Beeper'ı neden kapatmak isterseniz bilmiyorum ama burada var. Son olarak burada bağlantıyı nasıl yapacağınızı göstereyim. Eğer kumandanızdaki A U X bağlantılarını yapmadıysanız önce aşağıdaki Radio Master için nasıl yapıldığını anlattığım videolar var. Onlara bir bakın. Ama şimdilik doğru yaptığınızı varsayıyorum. Tam şurayı auto bırakıyoruz ki switch'i oynattığımızda direkt algılasın. Ben yukarı doğru arm yapmayı seviyorum ki disarm için direkt aşağı basarak hızlıca reaksiyon alabileyim diye.
Bunun için yukarı pozisyonda buradaki sarı çizgi nereye geliyorsa aralığı oraya çekmem lazım ki arm komutu doğru bir şekilde çalışmaya başlasın. Mod sayfası ile alakalı anlatacaklarım bu kadar. Serinin bir sonraki videosu motor sayfası olacak. Onu da hemen şuraya bırakalım. Eğer playlistin diğer videolarına da göz atmak isterseniz onu da hemen şuraya bırakıyorum. Kendinize güzel bir kahve yapın. Bir sonraki videoda görüşürüz.